Bugün Brawl Stars oynayacağız ama şu dudağıma bakabilirsiniz. Evet, ilk önce gülmeyin. Dudağımda ne var bilmiyorum.
Onunla video mu çekiyorsun Yamaç?
Evet, <laughs> evet. Açıklayabilirim. <laughs> Niye ruj vardı? Evet, şimdi.
Dudağında ruj yok ki, üstünde var.
Evet doğru, üstümde. Evet, ruj vardı. Çıkardık, neyse. Şimdi ben dudağım arkadaşlar acıyor.
Olabilir mi?
Acıyordu, ruj sürdük. Ya bir aynaya bakayım dedim, sonra şempanzeye döndüm diye annemi dövdüm anasını satayım. Neyse.
Evet, çünkü çok terbiyesiz bir çocuktur kendisi. Annesini horlar.
Evet, gerçekten ben bir terbiyesizim. Ona ben de katılıyorum. Neyse, şimdi bugün Brawl Stars oynayacağız.
Oh.
Altın mafyayı.
Batteries are fully charged, ready to go.
Evet. Giriş yaptık. Kasacak biraz. Arkadaşlar şu anda kasacak. Ama olsun arkadaşlar yani. Şuradan Mortis ne kadar güçlü?
Your soul is mine!
175 elmasmış, iyi. Şu anda 153. 153 arkadaşlar şeyimiz var.
Oh be, her işimiz bitti valla.
Evet. 153 şeyimiz var. Neydi? Kupa ne deniyor bilmiyorum. Bazen. Bu arada ışık yok ya. Arkadaşlar burada daha, daha fazla parladı.
Sezon kupası deniyor.
Ne alayım da geçsin.
Oy Yaman, rahatladın mı annem biraz?
Evet. Şimdi ben normalde hesaplaşma oynamıyorum. Bununla ben bir grif oynarım aga. Grif vardı benim.
Warranty expired. You buy!
Grifim var. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kere efsanevi çıkmıştı. Keşke bir daha çeksin.
5% discount on selected items. Touch the merchandise!
Çocuk var ya. Ben de çocuk istiyorum.
Only a minor setback.
Göremiyorum ki oğlum. Yani iPhone 7 ile oynuyorum.
Oh yeah, just keep buying.
Yani biraz da yürüyemedim daha. Abi daha yürüyemedim arkadaşlar.
Everything's for sale.
Hep senin ben yapacağım bir şey ya.
Oh, I have the money. Don't worry. I'll be right with you.
Ha, Emzi öldürdüm. Ultim sonunda Emzi öldü. Ultim sonunda bir işe yaradı diyecektim, pardon.
Another day.
Uy.
Money, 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 money.
Kesin öldürdüm.
Oh, I have the money. Don't worry.
Şu anda ben kötü oynuyorum. Ben bilmiyorum yani. Ben bilmiyorum. Zor biliyorum. Colt öyle diyor. Colt alsa böyle dese gerçekten doğru.
All sales are final.
Nereye gidiyorsun? Orası değil. Orası senin kalen değil abicim. El Primo sen şey olacağını mı sanıyorsun? Sen topla nereye gidiyorsun? Bana vereceksin.
Only a minor
Evet. Al. Al. Al geri zekalı. Niye korumuyorsun lan? Niye gol atmıyorsun? En azından 61 hasar verdik.
Open for business.
Uf ya. Bizim takım arada böyle mal oluyor, evet. Ona ben de katılıyorum. Böyle.
All sales are final.
Ben hepsini
Refund!
Çocuğu da altını
Evet.
All sales are final.
Hayır. Hayır kardeşim. Hayır, kesinlikle olmaz.
Cash.
Kesinlikle olmaz. Kesinlikle olmaz Cordelius. Kesinlikle olmaz. Kesinlikle olmaz Cordelius. Olmaz. Olmaz. İnşallah topları içinden geçmez. İnsanların en azından içinden geçebiliyor. Evet. Bir dakikamız kaldı. Ben hesaplaşma gidiyorum vallahi. Hesaplaşma bile daha iyi. Ben niye böyle yapıyorum şu anda bilmiyorum ama. Olmaz. Olmaz. Olmaz.
I O U.
Olmaz. Demiştim. What the hell?
Open business.
Take it out, take it out. What's up? What the hell? Take it out, take it out. What's up? Boom!
Victory!
Yes! Yok. Ne? Abi çok donuyor oğlum ya.
Cash is king.
Ne? Ben şu an yok etmiş miyim? Oha. Çıktım.
Ooh, I have just what.
Don lan. Niye don lan ben? Ha? Abi 2 saat sonra oldu.
Rare.
Hayır. Oha. %EP kaptaki bir işe yaradın en azından. En azından. Anne ne oluyor? Anne ölüyor mu? Ben şuradan müzik ses efektleri kıstım. Kıstım. Şu anda Brawl Stars'ta hiçbir ses yok. Bir de bak kulüpten çıkamıyorum baksanıza. Ne, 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 ne. Bu ne saçma şey oğlum? Ne diyormuş? Devam eden kulüp etkinliği bitince ayrılabilirsin. Kulüp etkinliği bitince ayrılabilirsin diyor. Ne alaka şimdi oğlum bu? Oldu mu şimdi? Bu arada bu niye yakınlaşmış böyle? Bu arada kamerayı ben yakınlaştırdım. Yanlışlıkla yakınlaştırdım yani. Ben YBJ'nin kulübünü arıyorum. YBJ. Ara. Evet, YBJ'nin kulübünü bulacağım buradan. Ara Ayaz 16. Bu YBJ mi şimdi? What the fuck? Bir 12 karakteri var. 2021'de oluşturmuş. Bakın Berat İl YT.
Berat Ali mi?
YBJ ile aynı ismi yapmışlar lütfen. Oğlum.
Oh. Her işi yaptık. Her iş bitti.
YBJ
Yamaç bizi yormasa.
Yunus. Evet. Olmaz. Yanlış.
Yaman. Sana çok özendim şu anda.
İstemiyorum abi ben YBJ ile arkadaş olmak.
Banyo yaptın, temizsin.
O bana gelse şimdi. Şimdi arkadaş olayım dese.
Mangalın altındasın.
Ben de oradan şey desem. Şöyle oynuyorum bak. Tık tık. Bak dönüyorum. Vurdum. Gittim. Bir daha vurdum. Gittim. Giderken bir yandan vuruyorum. Bir yandan bir şeyler bir şeyler. Ama nereye gidiyorum acaba?
Aa, bunu merak ediyorum.
Bir yerlere çarpıyorum abi giderken. Kendimi falan göremiyorum. 20 karakter almışsın. Bazı hayır. Son karakter aldım.
Bak Yamaç, eskiden fotoğraf makinesi böyleymiş. Bak bak.
Bakayım. Oha.
Bak.
Teşekkür ediyorum küçük hanım.
Uuu Brock. Dun dun.
Benim fotoğrafımı çekmek istiyorsun.
Brock sahilde.
Nasıl çekildiğini biliyor musun?
Yeni kesim Brock. Brock sahilde bum bum çık bum bum. Yeni kesim.
Sadece saçını uzatıyor. Onun bir kulağım çınlamaya başladı nedense. <laughs> Colt.
Sera daha güzel görünür.
Üstümüze silelim. Bir dakika arkadaşlar. Ayarları yok mu lan bu kameranın?
Yengemle Sara Hanım'la fotoğraflarını çekebilir.
Ayarlar. Bir dakika. Bu değil.
Sara ile fotoğraflarını.
Bu iş değil.
Ay çok isterim ama uyuyor.
Tamam. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Niye dans çektim oğlum ben kamerayı? Sorry noob. Colt oynarım ben aga. Birinci seviye ama. 6'da 6.
Babacığım biraz birbirinize yaklaşın.
Ya hayatımda ilk defa Colt oynadım arkadaşlar. Hiç oynamamıştım. Ama bir tane daha Colt var. Kankayız ama bizim takımda değilsin. Üzücü. Parantezinde üzüntü. Brock. Ölme kral. Gol atmayacaksınız değil mi? Ben nereye vurdum az önce? Lan dondum. Frank varmış oğlum, ben niye fark etmedim?
Gelmedi mi? Zaten bir şeyler gelmedi mi?
Ben de niye donduğumu falan orada düşündüm. Durduk yere oyun mu bozuldu falan. Gizemli oyuncu kralsın gel. El sıkışak. Kıtı kıtı.
Oo, Efe'ye bakın.
Ne?
Bu Efe'nin kuzeni de ne kadar büyümüş. Yamaç, Efe aynı Efe abine benziyorsun sen ha.
Vallahi.
Erkekler neden anne?
Ya nasıl beni şey.
Onların tarafı.
Ya nay nay nay. Gol atamazsınız anasını. Sattıklarımın çocukları. Baba gol atamazsın.
Yalnız var ya, şeker yiyince harbiden öksürük kesiliyor.
Ya hayır, hayır. Gizemli oyuncu hayır. Gizemli oyuncu ölme. Gizemli oyuncu ölme. Gizemli oyuncu ölme. Gizemli oyuncu ölme. Ölme. Ölme lan FETÖ'cü.
Yamaç, FETÖ'cü ne ya?
Bilmiyorum. Geç lan.
Bilmediğin şeyi niye kullanıyorsun oğlum?
Geç lan FETÖ'cü. Aykut Elmas'tan vardı. Aykut Elmas diye bir oyuncudan. Gerizekalı bak telefonu kıracağım ha. O kadar şey söylüyorum.
Öldürdük en azından adamı. 10 saniye. Yeah! Tebrikler de. O niye şey? Yenilgi ama yıldız oyuncu. What the fuck? Abi Ender anasını satayım. Niye ya? 91. Oo. Bir tane daha Colt'umla oynuyorum. Aga. Colt iyiymiş. Colt iyiymiş. Ben Colt'u severim. Hayatımda ilk defa Colt'la oynadım, yemin ederim. Colt'la oynayacağım hiç aklıma gelmez ama şu anda ilk defa Colt'la oynadım. Nita. Bizim takım yine mal. Bizim takım anında ölüyor. Bizim takım öldü.
Seninle lazım gelmiyor.
Ben niye böyleyim ya?
Keşke deniz su olsanız. Deniz çam ağacını alırdı.
<coughs> Yeter ya. Pumpkin koymuş birisi. Ne pumpkin oğlum, mal mısın sen? Gerizekalı. Sinirim bozuldu burada. 15.000 lira mı kazanacağım oha. <laughs> Oh sonunda biz Araplar işe yaradı sonunda. Gulu gulu demekten, gulu gulu demekten başka bir işe yaradılar sonunda. Guluk guluk demekten. Balıklar yani. Guluk guluklar onlar. Çok bir guluk guluklar yok. Ya ben ya az kaldı, hayır. Pumpkin diye isim koymuş bir de diğeri. Diğeri ölecek. Ölecek. Geri zekalı. Bak, bak. Niye atamıyor oğlum görsen? Şu Arap sen de bir işe yarasana oğlum. Vallahi, vallahi canım sıkıldı ya. Vallahi canım sıkıldı. Beni öldürdü bir Arap.
Tebaamın beni ifşa etti.
Arap değil de yani.
Lakin senin sırların benimkinden eksik değil.
Al nereye vuruyorsun?
O sırları diye bağırırsam
Şöyle al. Yes, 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 yes. Aa, İzmit. Kocaeli'nin plakası. Kocaeli'de yaşayanlara buradan selam olsun. Kocaeli bize yakın bu arada. Sapanca'da yaşıyoruz. Pumpkin ne oldu oğlum? Sapanca'da üzerine düşme. Ulan oğlum. Oo, abi. 7 kişi öldürmüş. Ben 3 kişi 5 kere ölmüş. İkisi de aynı. İkisi de aynı. Vinyeş mi? Yes. Nasıl okun bilmiyorum. İyi.
Köpeğe şeyden yer yapacağım. Benim odada kulübesini benim odaya sokacağım.
900.
Niye?
900 200 şey aldık.
Üşüyor burada.
Şu an 900 krediyiz.
Niye üşüsün Birol köpek? Bütün sokak köpekleri dışarıda.
Da ben
Sen yağmur giriyor şuraya kadar, yarısına kadar çekiyor.
Tamam şuraya koy şeyini.
Nereye?
bunu bir ekran görüntüsü aldım.
Salıncağın yanına koy kulübesini.
Niye dondu oğlum bu?
Şuraya koy, buraya koy.
Öyle yapayım yani. Hayvan orada olmasın.
Evet tamam.
Şey, üzüldüm şimdi.
Ama ıslanıyorsa çatının altına koy diyorum ben de.
Çatının altı derken yani şu balkona koyayım.
Yağmur almayan bir yere. Evet.
Balkona koyayım yani. Balkona koyulacaksa sıkıntı yok.
Evet.
Ben balkonda uygun bir yer bakayım. Bir de yemek onların yemeği nerede?
Evet, fotoğrafları bu şekilde kaydettim.
Şeyin.
Şimdi Colt'ta ikinci kazanma tekniğimizmiş.
O kedi ya şeyde şu şeyin oraya gidip duruyor.
Onu
Burası yepyeni petrol ofisi.
İlk kedi yavrulamıştı ya şu evin arkasında o aradan boşta.
bak, bilinçten şeye bak. Baz ışık yalı.
Kapatayım mı orayı? Gene.
Oğlum burada niye şey gözüküyor?
Orası çünkü çok yoğun olacak bu sefer.
Colt. Şurada gözükmesi lazım. Niye gözükmüyor? Bir sıkıntı mı çıktı?
Bunun yemeği nerede şeyin köpeğin?
Colt ama iyiymiş arkadaşlar.
Ne oldu bence?
Colt birinci kademe şu anda. 17 kupa yaptım. Daha fazla Brawl Stars videoları için bu videoya 2 like gelsin. <coughs> Yeter oğlum, 2 like lan, 2 like çok bir şey değil. 2 2 2 2. Neyse. Yani ben şu telefonu kapatalım artık. Hadi bakalım, bismillah. Bye bye. Bye bye. Nı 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 nı.